Kucaklaşmasını isteyen insanlarla ısrarla kucaklaşacağız. Israrla kucaklaşacağız. Değerli dostlarım, güzel insanlar, güzel hemşehrilerim, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediniz. Bu ilkelerimizden asla taviz vermedik, vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Bu ülke demokrasi için, cumhuriyet için mücadele edecek seksen iki milyon vatanseverle dolu. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Sakın gülen yüzünüzü kaybetmeyin. Sakın, sakın yüreğinizdeki umudu kaybetmeyin. Umut burada, umut burada. Umut burada.
Amin, amin, amin. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Çok var olun. Ben de seviyorum. Teşekkür ederim. Çok güzelsiniz. Gerçekten şu an hani mutluluğun resmini bana gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bugün burada olmaktan büyük mutluluk, gurur, onur duyuyorum. Cumhuriyet değerleriyle ve Atatürk ilkeleriyle, evet, hayatta birçok işler başarmış ama şu an farklı bir noktada. Şu an burada Bakırköy'üme sahip çıkarak sizlerin de takdiriyle gerçekten rekor denebilecek bir oyla bugün burada göreve başlamaktan, siz değerli yol arkadaşlarımla yeni tertemiz bir sayfaya başlamaktan büyük gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Birkaç şey söylemek istiyorum. Cumhuriyet tarihinde Bakırköy'de ilk defa bir kadın belediye başkanı seçtik hep beraber. Herkesin, bütün emeği geçenlerin eline sağlık diyorum. Yüreğinize sağlık. Biz kampanya dönemince huzurlu, güvenli, modern marka kent Bakırköy'ü inşa edeceğiz dedik. Söz verdik hemşerilerimize. Ve biz burada sizlerle birlikte, hep birlikte Bakırköy'ümüzü İstanbul'un vizyon yüzü, en iyi kentlerden, Avrupa kentlerinden biri haline getireceğiz. İlk günden itibaren de yukarıda da arkadaşlarıma söylediğim gibi kollarımızı sıvayarak, heyecanımız yüksek, enerjimiz var, gençliğimiz var. Hep birlikte yola çıkıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hep beraber bu haklı gururumuzu yaşamak için, mutluluğumuzu yaşamak için hep birlikte Saraçhane'ye, Ekrem Başkanımızın yanına yol alıyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hep yanımda kalın, yanımda olun. Teşekkür ediyorum.